Mevlam saldı huri kızın, cennette getirdi bezin, sürmeledi iki gözün, Habibimiz Muhammed'in, sürmeledi iki gözün, Habibimiz Muhammed'in. Melekler kundağın sardı, Mirac'da selama durdu, adını adıyla yazdı, Resulümüz Muhammed'in, Resulümüz Muhammed'in. Görüldü bin çeşit haller, terinden açılır güller, melekler beşik insanlar, Habibimiz Muhammed'in. Melekler beşik insanlar, Habibimiz Muhammed'in. Teri gül gibi kokardı, daim şefkatle bakardı, parmağından su akardı, Resulümüz Muhammed'in. Parmağından su akardı, Resulümüz Muhammed'in. Yetim diye hor gördüler, Taif'te taşla vurdular, Uhud'da dişin kırdılar, Habibimiz Muhammed'in. Uhud'da dişin kırdılar, Resulümüz Muhammed'in. Düşmanları edip kahrı, kuzuyla verdiler zehri, kuluncunda kudret mührü, Resulümüz Muhammed'in. Kuluncunda kudret mührü, Resulümüz Muhammed'in. Kul Hamid alem darnası, doğmadan öldü babası, tıfılken öldü annesi, Habibimiz Muhammed'in. Tıfılken öldü annesi, Habibimiz Muhammed'in.